Merhaba, Bir Dilek Tarot'a hoş geldin. Bugünkü konumuz aklımdaki kişi benle ilgili e, ne düşünüyor, ne gibi planları var, eylemi ne olacak, aklınızdaki kişi ile e, sizin aranızda olasılıklar aleminde neler mümkün diyoruz ve bakıyoruz. Birliktesin, değilsin, ayrısın, önceden birlikteydin, şu an ayrıldın veya hiç e, bir araya gelemedin, hiç önemli değil. E, herkes niyetime dahil olsun arkadaşlar. Sadece aklınızdaki kişi ile yakın gelecekteki süreç e, ne getirebilir, ne olabilir ona bakıyoruz. Bir enerji okuması olarak zamansız zamanı ne zaman bu videoya tıklarsanız enerji akışı o andan itibaren geçerli olsun. Buna niyet ediyorum arkadaşlar. E, açılımlarım abonelerime özeldir. Niyetime dahil olanlar abonelerimdir. Lütfen unutmayalım. Abone değilseniz size bir tuş kadar yakınım arkadaşlar. Beğenip yorum yazarsanız da sevinirim. Evet, aklımdaki kişi benimle ilgili duygu ve düşüncesi nedir diyerek başlıyorum arkadaşlar. Bakalım sizin aklınızdaki kişi nasıl biri? Ne düşünüyor sizinle ilgili? Ne yapmak istiyor sizinle ilgili? Şöyle bir bakalım. Evet. Aklımdaki kişi duygu, düşüncesi benle ilgili dedik. Aklımdaki kişi ve ben yakın gelecekte bizi ne bekliyor diyelim. Aklımdaki kişi ve beni yakın gelecekte neler bekliyor olabilir? Önce bunları bir değerlendirelim. Bu okumayı bir gerçekleştirelim. Bakalım aklınızdaki kişi şu an için ikilem içerisinde arkadaşlar. Burada e, duygularıyla ve zihniyle çatıştığı bir süreç dedi. Sizinle ilgili bazı e, ikilemde kaldığı anlar, duygular var. Ve kaygılı ve huzursuz hissediyor arkadaşlar sizinle ilgili. Neden? Neden? Ne olmuş olabilir? Ee, evet. Üçüncü kişiler dedi arkadaşlar. Üçüncü kişiler dedi. Düşünceler, e, yani bazı zorluklar var ve bildiğimden geri dönmem dedi. Sizinle alakalı kafasını kurcalayan, e, sanki siz onu ya kıskandırmış olabilirsiniz ya da bu kişi sizinle alakalı bazı e, düşüncelere kapılmış. Çünkü ben bildiğimden dönmem diyor. Yani biraz sabit fikirli bir kişi sanıyorum aklınızdaki kişi.
Siz ona ne yaparsanız yapın, ne tür bir açıklama getirirseniz getirin, o bildiğinden dönmüyor nedense. Sabit fikirli. Burada ya sizi kolektifte olduğu için söylüyorum bakın. E, aranızda bazılarınız, belki de bu videoyu izleyen bazılarınız e, bir kıskandırma enerjisi içinde olabilir veya üçlü bir ilişki içinde olabilir. Tam anlamıyla e, hangi yönde ilerleyeceğini bilmediği bir süreçte olabilir. Seçim yapmak, iki kişi arasında kalmış bir kişi olabilirsiniz burada. Hem bu aklınızdaki kişi hem de e, farklı bir kişi de olabilir ve aklınızdaki kişi de sizinle alakalı şu an e, bir ikilemde. Yani sizinle ilgili ne düşün, düşüneceğini çok bilememekte burada arkadaşlar. Aklınızdaki kişi ile bir birliktelik yaşıyorsanız da, beraberseniz şu an, e, şu an kendisi kaygılı, huzursuz bir süreçte sizinle ilgili. E, burada yine dediğim gibi belki de siz bildiğini okuyan birisiniz ve o sizi bu yoldan e, çok çeviremiyor da olabilir. E, sizi böyle çok, onu çok düşündüren, e, onu e, kötü bir enerjiye, negatif bir enerjiye sürükleyen, çok hoşnut olmadığı bazı davranışlarınız olabilir. Birlikte olan kişiler için söylüyorum. Henüz hiçbir birliktelik yaşamayan, henüz hiç e, karşıdaki, aklındaki kişiyle e, bir birliktelik yaşamayan kişiler için de aklınızdaki kişi sizinle ilgili burada yine ikilem yaşıyor. Sizinle ilgili kaygıları var. Evet, çünkü e, sizin biraz böyle üçlü ilişkilere yatkın olabileceğinizi de düşünüyor olabilir. Veya sizi, bakın, veya sizi çok fazla arkadaş ortamında eğlendiğiniz için sürekli bir eğlence ortamı, sürekli bir arkadaş ortamı, sürekli bir işte gece hayatı vesaire olabilir. Bununla ilgili kafasında oturtamadığı e, bazı durumlar olabilir arkadaşlar. Yani ciddi bir ilişki, ilişkiye başlayabilir miyim bu kişiyle? Yoksa bu kişinin olayı bu mu? Bu kişi sürekli vur patlasın, çal oynasın mı gibi düşünceleri olabilir arkadaşlar. Evet, bakalım şimdi bu kişinin andaki size olan duygusuydu ve şu an sizle ilgili gelecekte, yakın gelecekte neler olabilire bakıyoruz. Ve müzik dedi. Bakın, Burada müzik onu size yakın e, yaklaştırıyor. Bazı şarkılar ona aranızdaki bağın ne kadar özel olduğunu hatırlatıyor dedi. Ortak bir şarkınız e, olabilir veya sizin dinlediğiniz bir şarkıyı o da artık beğeniyor ve o şarkı ona e, sizi hatırlatıyor. Arkadaşlar <laughs> bakın savaşçı dedi. İçindeki savaşçı harekete geçiyor, sizin için savaşmaya ve aşk korkusunun üstesinden gelmeye hazırlanıyor dedi. Uuu. <laughs> Evet, buradaki bakın buradaki kaygılar bir anda e, bir uçup gidiverdi sanki. Yani o kaygıdan eser kalmadı. Bir şarkı, bir müzik aklınızdaki kişinin aklını alıverdi <laughs> sanki. Bir aklı gidiverdi. O kaygılı kişi gitti. Yerine savaşçı bir ruh geldi resmen. Neler oluyor? Ayol neler oluyor burada bakın. Kocaman bir kalp şöyle ışıl ışıl. Ne oldu? Sizi böyle bir e, içinde büyüttü. Şöyle kalbini büyüttü. Ne diyor? Hala aşırı ihtiyatlı ve kendi duygusal kalkanlarının arkasına saklanıyor dedi. Aşk için çok küçük ve temkinli adımlar atıyor dedi. Demek ki buradaki bakın korkuları hala var içinde bir yerde. Sizin ona sağlayacağınız güvenle ilgili belki de bir adım bekliyor olabilir sizden. Ona bu güveni sağlamak için, yani onu tanıyorsanız eğer, ne istediğini biliyorsanız burada bu kişi size karşı biraz temkinli. Belki de öncesinde aşk acısı çekmiş olabilir. Bir ilişkiden yaralar, berelerle çıkmış olabilir. Ve biraz daha temkinli adım atmaya çalışıyor. Arkadaşlar benim anladığım bu. Kaygıları var. Belki de önceki ilişkisinde darbe yemiş, aldatılmış da olabilir aklınızdaki kişi. Ve o güveni sarsılmış olabilir. Yaşadığı her ne ise bir kırgınlık, bir güven sorunu, kaygılı geceler, kabuslar görmek, düşünceleri susturamamak e, ve artık bildiğini okumak. Yani burada bu kişi temkinli ilerliyor arkadaşlar ve kendine sınırlar oluşturmuş. Bazı sınırları var. Sizinle ilgili yakın gelecekte e, başlamak istediği ve uğruna savaş e, vermeye hazır olduğu bir ilişki söz konusu. Evet, fakat korkuları var. Aşka dair, size dair korkuları var ve bu yüzden sınırları ve duvarları var.
Bağlantıyı ne kadar toksik bir hale getirdiğini tam olarak göremiyor. Çünkü tek bildiği bu. Çünkü o bildiğini okuyor arkadaşlar. Yani bu ilişkiyi toksik hale getiriyor. Fakat onun tek bildiği bu. Çünkü neden? Çünkü başka bir şey görmemiş ki. Yani bu şekilde görmüş, bunu yaşamış ve yaşadığı şeyi bir ders olarak alıyor ve bu şekilde davranıyor. Yani güvene dayalı, güven bazlı, güven temelli bir şey oturtamamış daha. Kafasında oturtamamış bir kere, sizi oturtamamış tam. Yani şöyle sadece eğlenen, o bar benim, bu bar benim diyen biri mi? Ee, veya sadece arkadaşlarım her şeyden öncedir diyen biri mi? Veya işte bana karşı e, bana güven verebilecek, e, beni ön planda tutacak, bana o güveni verebilecek biri mi? Ya kafasında oturtamadığı bazı şeyler var arkadaşlar. Burada e, ne olabilir? Sizinle ilgili, birlikteliğinizle ilgili aklınızdaki kişi gelse bu birliktelik aşka dönüşür e, ve e, güzel ilerler mi diyelim? Sizinle ilgili bakalım aklımdaki kişi ve ben diyelim nasıl ilerler? Gerçek aşk olabilir dedi. Önce kurtulması gerekiyor. İşte bu duygu durumundan, bu, e, bu yaklaşımdan, bu korku enerjisinden çıkması gerekiyor. Onu geride tutan bazı şeyler var arkadaşlar. İşte yaşadığı olaylar var. Yani burada e, il-, önceki ilişkilerinde bir şeyler yaşamış gibi güven sorunu var. Burada gerçek aşk dedi ve gerçek aşktan sonra özgünlük dedi. Gerçek benliğinizi tanıyacak, dünyaya gerçekte kim olduğunuzu göstereceksiniz. Bu özgürlüğünüzün ilk adımı dedi. Bakın artık tamamıyla aşka teslim olduğunda gerçek kendisini ortaya çıkaracak size karşı arkadaşlar. O maske düşecek artık. O korumacılık, işte o güvensizlik, o adım atamama, o cesaretsizlik. Yani onlar size karşı duyguları tam oturduğunda, artık e, kopamaz bir hale geldiğinde kendi yüzünü, gerçek yüzünü size de gösterecek gibi duruyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişi size doğru gelmekte. Bu, e, bu duygu durumundan artık çıkıyor, burada görüyoruz.
Biraz e, güven hissettiğinde size karşı ve içinde bazı affetmesi gereken durumlar kendiyle alakalı söz konusu. Bunları da affettiğinde, bu kırgınlıktan, bu kırılmışlıktan çıktığında e, bu aşk e, umutlu görünüyor arkadaşlar. Umut verici bir e, aşk. Yani bu birliktelik ileriye dönük güzel bir e, ışık vaat ediyor. Kendisi e, böyle sürekli aynı döngü içinde hissetmiş. Yani bir döngü, sürekli tekrar eden durumlara dikkat edin dedi. Öğrenmeye direndiğiniz bir ders var dedi. Burada veya birlikteliğinizde ileriye dönük yakın gelecekte bir birliktelik yaşarsanız e, öğrenmeniz gereken bir ders var ki burada bir kısır döngü söz konusu. Sürekli aynı olaya takılıp kalıyorsunuz ilişkide. Burada bu e, kırılma anını yaşamanız gerekiyor arkadaşlar. Bundan bir ders çıkarmanız gerekiyor ki ilişkilerinizde aynı döngüye takılıp kalmayın. Ve gizli lütuf dedi. Her şey her zaman göründüğü gibi değildir. Çok geçmeden her şeyin sizin en yüksek hayrınıza olduğunu fark edeceksiniz dedi. Evet, e, bir döngüyü yaşıyorsunuz. Almanız gereken bir ders var. Fakat bu sizin hayrınıza olacak arkadaşlar. Bu sizi e, bir adım öteye taşıyacak. Bu sizi e, aşkta, birliktelikte belki de bu zamana kadar neden olmadığını anlayacaksınız ve bir adım ileriye doğru ilişkide gideceksiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Aklınızdaki kişi, aklınızdaki kişi bu ilişki için çaba gösterecek, bu ilişki için size doğru bir adım atacak ve e, bütün bu sorunlar bittikten sonra bir mutluluk, bir evlilik söz konusu olacak mı diyelim. Bir ölüm kartı çıktı, bir sonlanma dedi. Yani burada bazılarınız için bu evliliğe gitmeyecek olarak da alabiliriz. Bazılarınız için ise e, mevcuttaki durumun sonlan, sonlanması ve yeni bir başlangıca, yeni bir evreye geçiş de olabilir. Şimdi iki türlü de olabilir arkadaşlar. Devamına bakalım. Evet, bakın. Bakın. Yani bir e, bekarlığa veda olarak da alabiliriz şu an bunu. Yani bir mezar kartı. Evet, bekar hayatım öldün artık, hoş geldin. Yeni hayatım, evli mutlu çocuklu hayatım diyebiliriz şu an burada arkadaşlar.
Yani burada e, fareler de dedi etrafınızda e, bu aşkı, bu ilişkiyi, bu evliliği desteklemeyecek. Size kötü enerji veren, negatif enerji yayan e, bazı kişiler söz konusu. Oradan bir uyarı aldık. Merak dedi, akla takılı kalan e, bu kişilerle alakalı bazı soru işaretleri var. Belki de e, ara bozucu kimseler var. Fakat sizin de böyle aklınıza takılan bazı meseleler var ve bunu araştırma ihtiyacı duyabileceksiniz. Ama bakın, yani kolektif, bazılarınız gerçekten bir romantizm yaşayacaksınız aklınızdaki kişiyle. Bir aşk, bir romantizm, yani iyiye güzele doğru bir yolculuk var. Bazılarınız için ise ya e, bitiş olacak, evliliğe gitmeyecek, bitiş söz konusu olacak ve hayatınıza farklı biri girecek de olabilir burada. Bazılarınız için bu aşkı bitirecek olan e, etraftaki kişiler, ara bozucular da olabilir. Yani bazılarınız maalesef bitişleri yaşayacak. Bu ara bozucu e, kişiler her kimse bunlar sayesinde bitiş yaşayacak. Bazılarınız ise buradan dimdik çıkarak e, çok güzel evliliğe doğru giden bir yolda ilerleyecek ve kavuşmak dedi arkadaşlar. Burada güzel bir birliktelik. Bakın güneş doğdu. Yani çok güzel umut vadeden e, hızlı gelişmeler dedi. Umut vadeden bir e, birliktelik ve kutlama dedi. Bakın bir söz, nişan olabilir arkadaşlar. Burada artık geceniz, gündüzünüz birlikte geçecek dedi. Gerçekten çok güzel. Yılanlara dikkat edin arkadaşlar. Çekemeyen, kıskanan, etrafta sizi ayırmaya çalışan insanlar var. Maalesef ki bakın sizi uzaklaştırmaya çalışan, aranızı bozmaya çalışan, bakın, bakın sizi uzaklaştırmaya çalışan ara bozucular var arkadaşlar. Yani aklınızdaki kişiyle sizin aranıza giren kim? Aile mi? Arkadaş çevresi mi? Üçüncü kişiler mi? Bakın maskeler düşecek arkadaşlar burada. Burada maskelerin düştüğü, yılanların artık belli olduğu kişiler ortaya çıkacak.
Ve burada ne istediğini bilen hmm, bir baba figürü de olabilir. Bakın böyle e, olgun, ne dediğini bilen, ne yaptığını bilen, sözü geçen bir zat olabilir. Bu duruma el koyan, bu durumu yöneten, bu ara bozuculara, e, bu ayı, ayırmaya çalışanlara karşı e, bir yön gösterici olacak hayatınızda. Pusula dedi. Evet, burada bir yön gösterici bir kişi, araya giren, bu ilişkiyi kurtarmaya çalışan, size nasihat veren birisi olacak. Bakın, siz aklınızdaki kişiyle bazı zorlu yollardan geçeceksiniz arkadaşlar. Siz bu yollardan sağlam duruşla, güven ile, birbirinize inanarak, güvenerek yürürseniz bu yolda, bakın köklenmek diyor. Köklü ve sağlam ilişkiler, sağlık ve huzurlu bir dönem, temeli sağlam oturtulmuş meseleler dedi. Yani köklenmeyi de anlatır, aileyi de anlatır. Ee, ağaç kökleriyle bir ailedir. Yani burada hem sağlamlığıyla hem temeliyle ailenin oluşumunu söyler arkadaşlar. Ve siz bu zorlu yoldan, e, bu sizi ayırmaya çalışan kişilere karşı dirençli durur, sağlam durursanız eğer, aklınızdaki kişiyle e, güzel bir yola çıkabilirsiniz. Fakat sağlam duramayanlar, çabuk yıkılan, her şeye çabucak inananlar maalesef sizi e, acı dolu günler bekliyor. E, siz ilişkide sağlam duramadıysanız, etraftaki herkese kulak astıysanız, bir tek aklınızdaki kişiye inanmadıysanız vay halinize o zaman. Burada bu kişiler acı çekecek gibi görünüyor e, yakın gelecekte. Bakın oradan oraya savrulacaksınız. Kim ne derse ona inanacaksınız. Fakat inandığınız kişiler maskeli arkadaşlar. Gerçek yüzü değil. Bakın sizi manipüle etmeye çalışan kişiler olacak. Bu ilişkiyi e, manipüle etmek isteyen kişiler olacak. Ve bu kişiler belki de çok uzakta değil, direkt ailenin içinde de olabilir. Dikkat edin. Aile içinde kendinize yakın gördüğünüz kişiler tarafından e, ara bozucu, e, böyle yılan misali araya giren kişiler olabilir.
Burada telafi edeceğiniz durumlar söz konusu yakın gelecekte. Belki bazılarınız için e, bu kişilere inananlar, arada bir savrulup acı çekenler tekrar e, bir şans elde edebilirler arkadaşlar. Bir telafi söz konusu diyor kart bize. Yani aklınızdaki kişi ile ilgili güven sorunu yaşadıysanız ve burada diğer kişiler, üçüncü kişiler araya girip sizi ayırmaya çalıştıysa ve siz sonradan farkına vardıysanız, maskesi düşen birileri varsa anladıysanız artık hala bir şansınız var, telafi edebilirsiniz. Yani bunu da lütfen e, unutmayın. Burada kadersel olarak bir zamanlama dedi ve değişim dönüşüm dedi, yenilenme dedi, ilkbahar gibi tazelenmiş hissetmek dedi. Çünkü bakın zorlu yolları aştınız, dağları tepeleri aştınız dedi aklınızdaki kişi ile. Ve bir mahkeme yaşandı. Bakın bir mahkeme bazı bilinmeyen gerçeklerle yüzleşmek de olabilir. İşte burada yaşadığınız bu e, size karşı dost görünen düşmanlarla e, bir yüzleşme söz konusu olabilir arkadaşlar. Aklınızdaki kişi ile bu e, bağımlılıklardan kurtulmak da olabilir. Engellerden artık kurtulmak da olabilir. Artık bu kişileri hayatınızdan söküp atıp çıkarmak gibi de olabilir arkadaşlar. Ve bakın, onları çıkarıp attıktan sonra sizi bekleyen tek şey mutluluk. Yani sizi bekleyen şey mutluluk, fakat siz kesinlikle etrafınızdaki kişilerin dolduruşuna gelmemelisiniz arkadaşlar. Zaten aklınızdaki kişi e, güven sorunu yaşayan bir kişi. Zaten güvenilmekle alakalı sıkıntıları var veya güvenmekle alakalı. Yani bir de siz ona böyle yaparsanız bu kişi dağılır gider. Lütfen dikkat edin. Onu kaybetmeyin diyorum arkadaşlar. Şimdi aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyor? Aklımdaki kişi benimle ilgili yakın gelecekte neler yaşayabilir diye sorduk. Ve aklınızdaki kişi ile ilk başta çok zorlu yollar çıktı. İlk başta aşılması gereken engeller çıktı ve güven sorunu çıktı. Ve bazılarınız için ise e, sizi farklı gören, sizi çok eğlenceye düşkün, çok hani bir ilişki insanı gibi görmediğini söyleyen bir kişi olarak da çıktı aklınızdaki kişi. Burada yaşadığı bir güven sorunu var. Veya ilişkiden e, yara aldığı bir dönemden çıktı ve bu yüzden bir güven sorunu yaşıyor.
Yani lütfen kendinize göre alın arkadaşlar. Fakat aklınızdaki kişi ile bir birliktelik, bir kavuşma olur mu dediğimizde evet olur çıktı ve hatta güven sorunu aşıldığında bir ilerleme, bir nişan, bir kutlama, bir söz nişan vesaire gibi enerjiler de var arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyle ilgili sadece oluşturmanız gereken güvenli bir zemin söz konusu. Bunu da aklınızda tutup buna uyarsanız eğer, aklınızdaki, kalbinizdeki çok seviyorsanız o kişiyle bir birliktelik, bir kavuşma söz konusu gibi durdu arkadaşım. Umarım şifa olur, umarım güzel olur, istediğin gibi olur. Nasipse olsun diyelim, güzel, hayırlısıysa olsun diyelim arkadaşlar. Hayırlı olanı alalım, kabul edelim, olmayanı evrene yollayalım, gitsin. Bu açılımın da sonuna geldik. Eğer istek üzerine farklı açılım isteyen, farklı konularda açılım isteyen arkadaşlarım, lütfen bir şey olarak yorumlarda yazarsanız değerlendireceğim arkadaşlar. Bütün yorumları okuyorum. Lütfen yorumlarda buluşalım. Şu ana kadar izleyen arkadaşlar, abone olmadan izleyenler, uyumlandıysanız lütfen siz de abone olun, bildirim zilini açın. Bu sayede bir paylaşımda bulunduğumda ilk siz haberdar olursunuz arkadaşlar. Evet, ne diyelim? Sağlıcakla kalın, güzel kalın, tüm güzellikler sizinle olsun inşallah diyorum ve hoşça kalın.